Merhaba hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Değerli hocalarım, bugünkü videomuzun konusu öğrenme ortamları ve öğrenme süreçleriyle ilgili çıkmış benzeri sorular çözmeye çalışacağız. Toplamda çıkmış sorulardan 11 ve ondan sonra değerlendirme soruları da 12 tane olacak şekilde çözmeye çalışacağız. Videoya başlamadan önce sizden ricam lütfen kanalıma abone olunuz. Videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Destekleriniz son derece bizim için önemlidir. Değerli hocalarım, mümkün oldukça MEB tarafından, ÖSYM tarafından hazırlanmış soruları çözmeye çalışıyorum ki zaten onlar soruları hazırlayacağı için onlara benzer sorular çözmekte fayda olur. Biliyorsunuz eskiden ÖSYM ve Milli Eğitim Bakanlığı piyasayı takip ediyordu. Piyasadaki kitaplardan sorular soruyordu. Emin olun son zamanlarda artık özellikle MEB'in çıkarmış olduğu kaynaklar, soru kitapları falan artık piyasa Milli Eğitim Bakanlığı takip etmeye başlıyor. Bilginiz olsun. Onun için soru çözeceksek tabii ki piyasadaki sorulardan, kitaplardan soru çözeceğiz ama sizden ricam daha çok ÖSYM ve MEB'in hazırlamış olduğu kaynaklardan sorular çözmeye ve o konulardan çalışmanızı tavsiye ediyorum. Bir de mesela bu şeylerin arkadaşlar sendikaların hazırlamış olduğu sorular da ona yakın çıkıyor. Özellikle Eğitim Bilsen'in hazırlamış olduğu sorulardan çözmeye çalışın ki derdimiz sınavı geçmek, derdimiz siyaset değil, derdimiz herhangi bir şey değil. Emin olun herkesin yüksek puan alıp sınavı geçmesini istiyorum. Onun için derdim sadece güzel bir şekilde soruları çözmek ve size yardımcı olmaktır değerli hocalarım. Evet, fazla vakit kaybetmeden birinci soruya bakacak olursak. Öğrencilerin yaratıcı düşüncesini geliştirmesini isteyen bir öğretmenin nasıl bir öğrenme ortamı geliştirmesi beklenemez diyor. Bağımsız ve serbest bir öğrenme ortamı yaratıcılığı destekler değerli hocalarım. Öğrencilerin aktif olduğu bir öğrenme ortamı tabii ki de yaratıcı düşünmeyi destekler değerli hocalarım. Sonra sanatsal ve kültürel etkinliklerden uzak bir öğrenme ortamı yaratıcı düşünmeyi desteklemez, aksine engel olur. Cevabımız C şıkkı. Merak, keşfetme ve soru sorma çabaları destekleyen bir öğrenme ortamı olmalıdır. Bu da doğru, destekler. Evet, ikinci soruya bakacak olursak değerli hocalarım.
Şöyle şurayı tam yapalım. Aşağıdakilerden hangisi öğrenme ortamında oluşan disiplin sorunlarının öğretmen kaynaklı nedenlerden olamaz diyor. Evet, derste yaşadığımız sorunlardan, sıkıntılardan hangisi öğretmen kaynaklı olamaz diyor. Şimdi baktığımızda derse zamanda başlamamak öğretmenden kaynaklanan bir sıkıntıdır. Öğrencilere farklı davranmak, evet, öğretmenden kaynaklanan bir sıkıntıdır. Dersi erken bitirmek de öğretmenden kaynaklanan bir sıkıntıdır. Ama otoriteye karşı gelmek isteği, arkadaşlar, bu öğrencilerden kaynaklanan bir durum olduğu için doğru cevabımız Adana oluyor. Evet, üçüncü soruya bakacak olursak yukarıdakilerden hangisi hangileri öğrenme ortamında disiplin sorunlarını önleyici yöntemlerdendir demiş. Evet değerli hocalarım, bakıyorum. Planlı çalışmak önler mi? Önler. Akıcı etkinlik önler mi? Önler. Tutarlılık da önler. O zaman hepsi olduğu için doğru cevabımız Denizli oluyor. Dördüncü soruya bakacak olursak değerli hocalarım. Aşağıdakilerden hangisi sınıf ortamının fiziksel düzenlenmesinde öğretmenin dikkate alınması gereken unsurlardan birisi değildir demiş. Evet, sınıf ortamında öğretmenin neye dikkat etmesi gerekiyor değerli hocalarım? Öğrenci sayısına dikkat etmesi gerekir ve ona göre öğrenme etkinlikleri, yöntemlerini, tekniklerini seçmesi gerekir. Bu olur. Isı ışık faktörüne öğretmenin dikkat etmesi gerekiyor. Ya ışık mesela elektrik lambalar sönük ise yakması gerekiyor. Veya çok fazla güneş faktörü varsa arkadaşlar perdeyi çekmesi gerekiyor. Öğretmenin bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Öğrencinin yaş ve sınıf düzeyine dikkat ederek eğitim ve öğretim yapılması gerekiyor. Ama öğretmen yeterliliği arkadaşlar bu sınıf ortamında gerekli olan bir durum değildir. Yani sınıf ortamı dediği için sınıf ortamının fiziksel düzenlenmesinden kaynaklanan bir değil. Bu daha çok öğretmenin şahsından kaynaklanan bir durum olduğu için doğru cevabımız Ceyhan oluyor. 5'e bakalım arkadaşlar. Hatta şöyle büyütebilirsek de büyütseydik güzel olurdu.
Neyse büyütemedik değerli hocalarım. Evet. Sınıf içi istenmeyen davranışlara karşı öğretmenlerden beklenen stratejiler içerisinde aşağıdaki hangisi yoktur denmiş değerli hocalarım. Bakalım. Evet. İstenilen davranışları inandırmak vardır değerli hocalarım. İstenen davranışları kolaylaştırmak da var. İstenen davranışı çağrıştırıcı davranmak da var. İstenen davranışı çağrıştırıcı davranmak var. Öğrencilerin istediği gibi davranmak arkadaşlar bu yanlış olur. Niye yanlış olur? Öğrencinin istediklerine göre biz ders işleyemeyiz. Tabii ki de bir yere kadar onun ilgi yeteneklerini, hazırlık bulunuşluk düzeyine dikkat edeceğiz ama istediği şekilde ders işleyemeyiz arkadaşlar. Doğru cevabımız burada Ceyhan oluyor. Evet değerli hocalarım, şöyle 6. sorudayız. Geleneksel ve çağdaş öğrenme ortamlarıyla ilgili özellikler yukarıda verilmiştir. Buna göre hangi satırda hata yapılmıştır diyor. Bakalım değerli hocalarım. Bir geleneksel öğrenme ortamı demiş. Şöyle ayıralım. Bir de çağdaş öğrenme ortamı. Bilgi doğrudan aktarılır. Gelenekselde doğru değerli hocam. Bilgi yapılandırılır. Bu doğru. Bir yanlış değil. Öğretmen merkezlidir. Doğru gelenekselde. Öğrenci merkezlidir. Bu da doğru. Bu da yanlış değil değerli hocalarım. Öğretmen sürece dahil önemli, öğrenme süreci daha önemlidir. Bak öğrenme süreci demiş. Sonra öğrenme ürünü daha önemli. Arkadaşlar bu yanlıştır. Niye yanlıştır? Tam tersi de gelenekselde arkadaşlar öğrenme ürünü, ürün daha değerlidir. Çağdaşta ise süreç önemlidir. Bu yanlış oluyor. O zaman doğru cevabımız burada Ceyhan çıkıyor. Öbürünü okuyacak olursak katı disiplin vardır, doğru. Demokratik ve esnek bir ortam vardır. Burada bu da doğru oluyor. Evet, 7. soruya bakacak olursak. Sınıf içerisinde meydana gelebilecek olumsuz durumların önlenmesinde Süleyman öğretmen yukarıdaki uygulamaların hangisini yapmalıdır demiş. Bakalım Süleyman Hoca ne yapmış? Öğrencilerine davranışları öncesinden davranışı olumsuz sonuçlarını belirler. Bu öğrencilerine evet davranışları öncesinde davranışın olumsuz sonuçlarını belirtir. Bu bir nebze etkilidir. Doğru. Birin olmadığı yere eledik. Zaten gerçi şu şık gitti. Evet, A kaldı. Devam edelim. Öğrencilerin istenmeyen davranışlarını sürekli görmezden gelmek. Değerli hocalarım bakın istenmeyen davranışları sürekli görmezden gelmeyiz. Bazı davranışlar var gözden görünmezlikten gelmesi gereken. Bazı davranışlar vardır da yani ona tepki vermemek yanlış olur.
Diyelim ki bir öğrenci kendi halinde ilk defa bir davranış sergiliyor. Sınıfın geneli o durumun farkında değil. O öğrencinin davranışından görmemezlikten gelebiliriz. Yani nedir mesela? Kulağını karıştırıyordur ya da arkadaşını rahatsız ediyor ilk defa. Kalem fırlatıyor, silgi atıyordur. Onunla şöyle bir göz teması kurmak veya görmemezlikten gelmek olur. Ama sürekli olmaz arkadaşlar. Bu yanlış olur. İkinin olduğu bütün yeri eledik. Bak doğru cevabımız direkt Bursa çıktı. Öğrencilerin olumlu davranışları pekiştirmek de olur, doğrudur. Hocalarım şimdi 8. sorudayız. Yukarıda Gamze öğretmenin yaptığı değişikliklerin iletişim üzerinde hangi etkisini vurgu yapmıştır? Evet, bakalım. Gamze hocamız ne yapmış? Gamze öğretmen öğrencilerin derse karşı ilgisiz olduklarını görmüş. Ve birçok farklı öğretim yöntemi uygulasa da bir türlü etkin katılım sağlayamamış. Bakın farklı öğretim yöntemi ve tekniklerini de kullanmış. Bir gün farklı bir tavır sergileyerek daha renkli ve uyumlu giyinmiş, güzel takılar takmıştır. Bunların yanı sıra ders anlatırken jest, mimikler ve ses tonunda farklılıklar yaparak daha özenli bir Türkçe kullanmaya başlamıştır. Bunun sonucunda öğrencilerin derse olan ilginin arttığını gözlemlemiştir. Evet hocalarım. Hangisini bakalım? Fiziksel görünüş ve beden dilinin etkin kullanımının mesajın etki gücünü arttırır, doğru. Şimdi baktığımızda zaten Gamze öğretmen farklı öğretim yöntem ve tekniklerini de kullanmış. Buna rağmen sınıfta ne diyor? Katılım sağlanmamıştır diyor. Gamze Hoca ne yapıyor? Farklı elbiseler, farklı takılar, güzel jest ve mimikler, ses tonunu değiştirerek ders anlatıyor. Jest ve mimikler, güzel takılar, güzel renkli elbiseler dediği zaman fiziksel görünüş ve beden dilini etkin kullanımın mesajın etkin gücünü arttırır. Bu doğru cevabımız oluyor. İletişimde betimleyici dil kullanmak durumun anlaşılmasını kolaylık sağlar. Bu değil arkadaşlar. Dinleyicinin o an sahip olduğu psikolojik durum iletişimi olumsuz etkiler, bundan da bahsetmemiş. Etkili bir iletişim için demokratik bir sınıf yapısının oluşturulması gerekir. Bu da doğru ama paragrafta söz edilmemiş. Evet, 9. soruya bakacak olursak değerli hocalarım. Buna göre Didem öğretmenin sınıf içinde sergilediği öğretmen rolü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Didem öğretmen ders esnasında öğrencileriyle daha çok arkadaş gibidir.
Ders işlerken güven veren bir atmosfer oluşturur. Öğrenme etkinlikleri sırasında bir lider ve rehber gibi hareket eder. Bakın, öğrenme etkinlikleri lider ve rehber. Öğrencilerin düşüncelerini söylemlerine ve kendisinin eleştirmelerine izin verir. Eleştiriye izin veriyor. Ve onları bu konuda cesaretlendirilir. Evet, cesaretlendirir. Öğretmen hangisini kullanmıştır diyor. Şimdi baktığımızda geleneksel değil, otoriter değil, muhalefetsiz değil, daha çok demokratik değil mi arkadaşlar? Demokratik öğrenme ortamını kullanmıştır. Çağdaş öğrenme ortamını kullanmıştır. Doğru cevabımız buradan Ceyhan oluyor değerli hocalarım. Evet, şöyle 10. soruya bakacak olursak. Aşağıdakilerden hangisi öğrenme ortamlarında soru cevap tekniğini kullanmanın yararları arasında gösterilemez demiş. Evet, soru cevabının yararları arasında. Şimdi bakalım. Öğretmene kullandığı yöntem veya tekniklerin etkililiği hakkında dönüş sağlanması var. Şimdi soru cevap tarzında biz sorduğumuzda kullanmış olduğumuz öğretim yöntem ve tekniği hakkında biz geri dönüş alabiliyoruz. Bu var arkadaşlar. Öğrencilerin öğretmenlerin gözden geçirmelerini sağlamak, öğrencilerin öğrenmelerini gözden geçirmelerini sağlamak da var. Ne öğrenmiş, ne öğrenmemiş, bunu da gözden geçiririz. Öğrencilerin düşünme ve konuşma alışkanlığı kazandırmak da var. Konunun anlaşılmayan noktalarının belirlenmesi de var. Kullanışlı bir not verme aracı olması var. Kullanışlı bir not verme aracı olarak kullanmayız. Yararlı değil arkadaşlar. Gösterilemez. Doğru cevabımız burada Edirne oluyor. Evet, 11. soruyu çözmeden değerli hocalarım yine bir reklam yapalım. Sizden ricam lütfen kanalıma abone olunuz. Videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Destekleriniz son derece bizim için önemlidir. Kıymetli hocalarım, biz de sizin gibi bir insanız. Bir eksiğimiz, bir hatamız, bir kusurumuz olur. Sizden ricam yorumlar kısmına yazarsanız biz de ona göre dikkat etmeye çalışırız. Evet, 11. soruya bakacak olursak buna göre ifadelerden hangileri ekiple çalışma yerleşim biçiminde biçimin özelliklerindendir? Ekip çalışma arkadaşlar. Bakıyoruz. Yukarıda ekiple çalışma yerleşim biçimi gösterilmiştir arkadaşlar. Bakın, bakıyoruz. Ekiple çalışma, birinci ekip, ikinci ekip, üçüncü ekip. Evet. Öğrenciler arası rekabet arttırmaya yönelik olması.
Şimdi değerli hocalarım bakın buradan sınıf daha çok bütün herkes birbirleriyle etkileşim ve iletişim içinde olduğu için burada daha çok öğrenci arasında rekabetten çok işbirlikli bir öğretim yönetimi var. O zaman bu olmaz. Rekabet yok. Evet. Birinin olduğu bütün yeri eleyelim arkadaşlar. Bakın iki şıkkımız gitti. Etkileşimin daha çok öğretmen öğrenci arasında olması demiş. Değerli hocam bakın burada etkileşim daha çok öğrenci, öğretmen, öğretmen, öğrenci veya öğrenci, öğrenci arasında var. Sadece çok dediği için burada yanlış. Bakın etkileşim buradan öğrenci, öğrenci, öğretmen, öğretmen ya da öğretmen, öğrenci arasında eşit derecededir arkadaşlar. Bu da yanlış oluyor. Bu da gitti arkadaşlar. Bakın doğru cevabımız hemen Denizli çıktı. Öğrencilerin birbirle etkileşimin kolaylaştırılması var. Evet, öğrenciler rahat bir şekilde etkileşimi, iletişimi fazla. İşbirlikli öğrenme etkilerinin verilmesi, arttırılması da var değerli hocalarım. Doğru cevap Denizli. Sınavda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz değerli hocalarım.